Diyoruz. Hadi bakalım. 1 liram var mı? 1 liram var mı? Alo. Şahin uçtu.
Şahin uçtu. Kör oldu.
<laughs>
Her delikanlının bir gelişi vardır.
Lan! Lan!
Arkadaşlar sakin olun. İlla Cumhurbaşkanı gibi mi yapayım sizi sakinleştirmek için? Al. Al. Alın size çay. Al. Sakinleştirmek için ne oldu?
Ah be abi, Eray da gitti be.
And here it goes.
Ah be abi be.
Tell me you're in Turkey without saying you're in Turkey.
Orada bir kız gördüm. Abi inanılmaz güzel bacaklar var. Kısacık bir etek giymiş. Dedim ya ben buna bir de yakından.
Buna ver. Bunun ne oldu? 39 mu? 13 ver.
Evet.
O şey çıkar. 13, 13 çıkar bundan.
42 39.
13 çıkar. Çıkar 9 mu?
30.
Baydıń, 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 baydıń kızın alaman.
Benim bu evime anahtarı açıp hangi piç giriyor ben anlamıyorum ya. Kim ki?
Nasıl yani?
Ne? Baba.
In the force.
Роскомздрав не запретит.
Ya bu chat'e sorulur mu? Chat'e baksana hepsi yazıyor. <laughs> Oy! İyiydi. İyiydi, o güzeldi. Güzel pik.
Lan! O açma gerizekalı.
Amına koyduğum Porto maçını izleyeceğim.
Ha.
Ah be abi be.
Wake your ass up, 'cause it's time to go beast mode.
Oy!
Never chase a bitch.
Aa. Oğlum ne kadar güzel lan. Oğlum.
Efe aleti görür mü Efe?
Kemal çok fena lan bu arada alet.
Allah. Aa ne oluyor lan?
Thousand damn bitches on the island. 20,000 damn bitches going private. She make it clap. I got the strap.
Tarçın atla üstüne. Hayır. Tarçın. Atla.
Salak mısın?
Ya korktun köpeğe bak ya. Korktun köpeğe bak. Yazıklar olsun.
Damn bitches going private. She make it clap. I got the strap. 21 gats. Feel like I'm sad.
Ben de böyle oynarım ha basketi.
Birden bana ne oluyor? Çıkar karanlığın içine.
Benim edit mi lan bu? Ha aynen benim vuruştu.
In black Barbie, pretty face, perfect body, pink seats in a Rari, always fuck 'em like I'm sorry.
Lan bir arkanıza bakın lan.
Однажды у меня просто щелкнуло вот так. Хуяк! И я такой, все, в пизду. Моя жизнь.
Sayın Nasıl Ya editörü. Bu bölüme girerken Supra ile gir. Normal sanki salakta kal. Normal video izletiyormuş gibi yap. Oradan bir şekilde Supra'yı çıkar, sonra bir anda arabalara dön.
Aynen aynen.
Oy. Oğlum işte bu benim arabada sevdiğim renk. Bir de bunu gördüğüm için yani bu benim hoşuma gidiyor ya.
Hangi renk ki?
Siyah değil mi? Mat siyah.
Yo, kırmızı oğlum o.
Ya sektere git amına koyayım.
Kırmızı.
Sekterine bak.
Lan kırmızı.
Neyse yapmayacağım. Yapmayacağım. Yok ben bıraktım.
Every rapper out, like, I don't want to take them out of business, bro. If I release my mixtape, bro, they're done with.
Bir tane de bundan. Bir tane. Ah be abi be. Ah be abi be. Güzel, güzel, güzel.